Merhaba arkadaşlar. Size şöyle bir tesbihleri göstereyim. Hakiki taşlarından şöyle siyah var mesela ama kan kırmızısı çok güzel. Hakikidir. Sonra bu da kan kırmızısı alacağı. Çok güzel ve şöyle şu renkler de var. Seçeneğimiz var. Şöyle bunu sayma. Şu renkte şey de var. Siyah kan kırmızısı ve en güzeli kehribar ateş kehribarı. Ateş kehribarı gümüş. Şöyle. Şöyle.